Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun lan?
Başkanım,
Bak buradan geliyorum ya. Çetin Bey.
Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun.
Normalde zaten şey sesin gelmesi lazım orada. O zaman da gelmiyor.
Benim sesim çıktı mı acaba?
Yok yok.
Biraz fazla.
Abla ben sana ulaşırım. Çünkü yolladığımız kişilerin bilgileri var. Şey olarak. Kimleri yolladı.
Geri geri geliyorum.
İzmit Belediye Başkanı Sayın Avukat Fatma Kaplan Hürriyet, siyasi partilerin il ilçe başkanları ve kıymetli yöneticileri, sivil toplum kuruluşları başkanları ve kıymetli yöneticileri, sayın meclis üyelerimiz, sayın muhtarlarımız, sayın başkan yardımcılarımız ve kıymetli misafirler. Kocaeli Yalakdere Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği, Tüm Balkan Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği, Kocaeli Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği İzmit Şubesi, Kocaeli Pomak Kültür Derneği, Kocaeli Trakya İlleri Kültür ve Dayanışma Derneği, Kocaeli Istrancalılar Kültür ve Dayanışma Derneği, Gebze Balkan Türkleri Derneği, Gölcük Trakya İlleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği, Karamürsel Bosna Hersek Türkleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği, Kocaeli Rumeli Türkleri Balkan Kadınları Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği, Kocaeli Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği, Kocaeli Makedonya Göçmenleri Kültür ve Yaşatma Derneği, Başiskele Balkan Batı Trakya İlleri Rumeli Türkleri Kültür, Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği ve İzmit Belediyesi ortaklığında düzenlenen Hıdırellez Etkinlikleri programımıza hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatan uğruna canlarını veren şehitlerimizin manevi huzurunda önce saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyoruz.
Saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Miladi takvime göre 6 Mayıs halk arasında yaz mevsiminin başlangıcı olarak kabul edilir. Hızır günleri, Hızır ve İlyas peygamberin bir araya geldiğini, buluştukları günleri temsil ederek kutlanır. Hızır ve İlyas peygamberin bolluk, bereket ve şifa getirmek için buluştuğuna inanılan bayram havası yaşanan günde bir arada sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duymaktayız. Baharla birlikte dilekler, umutlar, hayaller de tazelenir. Bir bayram neşesi ve sevinciyle Hıdrellez kutlanır. Hıdrellez kutlamaları fazlaca çeşitlilik göstermektedir. Değişik kültürlere göre ritüeller farklılık gösterse de baharın gelişinin heyecanı hep aynı coşkuyla kutlanmaktadır. Ancak bir gelenek var ki hangi kültürde olursa olsun değişmeyen bir gelenek. Evet, Hıdrellez ateşinden bahsediyoruz. Gencini, yaşlısını tüm sıcaklığı ve eğlencesiyle etrafında toplayarak birlik ve beraberliği simgelemektedir. Hıdrellez kutlamalarının olmazsa olmazıdır. Günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere İzmit Kent Konseyi Başkanı Sayın Hüseyin Erol'u kürsüye davet ediyoruz.
Sayın İl Başkanım, İzmit Belediye Başkanım, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi İzmit Kent Konseyi adına, İzmit Belediyesi adına en içten, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bundan birkaç ay önce sevgili başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet'in Balkan derneklerimizle birlikte yaptığı bir çalışma süreci sonunda bugün burada konuşlandığımız İzmit Belediyesi Balkan Dernekleri Yerleşkesi'nin açılışını yapmıştık. Bugün de biraz evvel sevgili Ünzile'nin bahsettiği gibi baharın, bereketin, huzurun geldiğini simgeleyen Hıdırellez gününde Balkan dernekleriyle birlikte bu mahallenin insanlarıyla, bu kentin insanlarıyla Hıdırellez'i birlikte kutlayalım. Huzuru, bereketi birlikte dilekleyelim diye bir araya geldik. Evet, dilek ağacımızı kurduk. Biraz sonra dileklerin içine atacağınız küpümüzü hazırladık. Ve yarın sabah gelip o küpü açacağız. İçindeki dilekleri çıkartacağız. Ben istiyorum ki herkesin dileği, herkesin umudu yerine gelsin. Bu vesileyle bugün bu çalışmaya katkı koyan başta İzmit Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyeti olmak üzere tüm derneklerimizin, Balkan derneklerimizin başkanları ve yönetimi olmak üzere hepsini en derin saygılarımla selamlıyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz.
Kıymetli başkanıma konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar, İzmit Belediyesi doğa dostu, hayvan dostu, tarım dostu olmasının yanı sıra insanlığın ve barışın temsilcisi olmayı da hizmetleri arasında şiar edinmiş bir belediye olarak var olmaktadır. Kültürlere duyduğu saygı, toplulukların değerlerine, özlerine verdiği ihtimam ve destekleriyle dikkat çeken belediye başkanımız Sayın Avukat Fatma Kaplan Hürriyet'i konuşmalarını yapması için kürsüye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çıkartırsam daha iyi konuşacağım. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın İl Başkanım, İYİ Parti İzmit İlçe Başkanım, çok kıymetli muhtarlarımız, paydaş derneklerimizin çok kıymetli başkan ve yöneticileri, değerli İzmitliler, değerli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hıdrellez coşkusunu istedik ki halkımızla iç içe, yan yana kutlayalım. Hıdrellez coşkusunda dayanışmanın, birlik ve beraberliğin, yan yana durmanın ne kadar önemli olduğunu beraberce büyük coşkuyla yaşayalım istedik. O yüzden de derneklerimizle beraber güzel bir organizasyon, özellikle pandemiden sonra da insanların sıkıldığı, bunaldığı, artık psikolojik olarak da etkilendiği bir dönem sonrasında dedik ki Hıdrellez Bayramı'nı Layıkıyla, güzelliklerle, coşkuyla kutlamak bizlere yakışır. Hem o kötü günleri arkamızda bırakmış oluruz, hem de dayanışma bayrağını daha yukarıya taşımış oluruz düşüncesiyle bütün derneklerimizle beraber ortaklaşa bu programı organize ettik. Öncelikle ben dernek başkan ve yöneticilerime hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu yerleşkenin emeklerimizle kurulmuş, hepimizin emeğiyle kurulmuş bu yerleşkenin aktif olması, yaşaması, yaşatılması ve içerisine insanla doldurulması için o günden bugüne hep birlikte yine mücadele ediyoruz. Bir kez daha emekleri için teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Hıdrellez Bayramımız tabiatın yeniden doğuşunun simgesi. Hıdrellez Bayramımız baharın habercisi. Hıdrellez Bayramımız güzel günlerin müjdecisi. Yaktığımız ateşler içimizi ısıtır, dilediğimiz dilekler kabul olur. Coşkumuz, sevincimiz ve mutluluğumuz zirveye çıkar Hıdrellez günü. Bugün de burada Balkan Dernekleri yerleşkemizde sizinle hep birlikte Hıdrellez coşkusuna ortak olmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hıdrellez bolluktur, berekettir, barıştır, dayanışmadır, hoşgörüdür. Bu vesileyle Hıdrellez Bayramımız kutlu olsun diyorum. Bütün evlerimize, hanelerimize, ülkemize, bütün dünyaya bolluk, bereket getirsin inşallah. Hastalara şifa olsun, dertlilere deva olsun. Kimin ne ihtiyacı varsa, kimin ne dileği varsa inşallah hak katında kabul olsun. Tabii bir Ramazan ayından da çıktık. Bu vesileyle Ramazan ayında tuttuğunuz oruçlar, ettiğiniz dualar da Rabbim kabul etsin inşallah. Bunu da bir kez daha ben sizin için Hıdrellez günü dilemiş olayım. Tabii bütün hepinizin dileğine ortağım, onu söyleyeyim. <laughs> Neler dilediniz, neler gömdünüz gül ağacına bilmiyorum ama hepinizin inşallah gönlünde ne varsa Rabbim onu versin. Dilekleriniz kabul olsun. Hıdrellez Bayramımız kutlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Sayın Başkanım, iyi dilekleriniz ve konuşmanız için çok teşekkür ediyoruz. Ancak sizi uğurlamıyoruz. Şöyle ki Sayın Başkanımızı, dernek başkanlarımızı ve misafirlerimizi Hıdrellez Ateşi yakmak üzere Hıdrellez Ateşi alanımıza davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Mahalleyi yakıyoruz.
Yakıyor muyuz bari? Önlem aldınız mı?
Erdem abi ne haber? İyi, sağ ol. Ben alamazsam geleceğini bize gelmeyin dediler diyor.
Yanar yanar gel böyle abi. Böyle alalım başkanım. Başkanım.
Altına gel tutsana. İçine gel tut. Şurada belli olsun diye.
Bekle,
Drone'u kaldır bir dakika. Drone'u kaldırsın.
Bekle diyene kadar yaktım. Tamam, acelesi yok. Ver abi.
Dur dur başka bir şey.
Yanacak. Evet arkadaşlar. İbrahim.
Siz. Gürcü görmesin.
Evet, yeter. Başkanım. Evet.
Evet, haydi bakalım. Benim şeyim yanmadı. Yakamadım.
Ben yaktım sen. Alışacağım.
Yok yok, geçti.
Tamam, bırak.
Bunu da yakalım başkanım.
Harun. Başkanım gel. Gel.
Gördün mü?
Belli zaten. Evet, çocuklar, gelin bakayım şöyle.
Biraz giderseniz böyle iyi oluyor. Biraz geri gelin abi, gelin.
Selim abi. Gel göksene. Aa, orası ters.
Güneşe karşı oluyor bu sefer. Demin iyiydi de.
Buna küçük çırpı koymamız lazım. Küçük çırpı. Bunlar sizin bunlar yanar inşallah. İnşallah atlayamazsın, düşersin.
Baba yanarsa da biraz zor atlarlar başkanım tam olarak. Ateş benim işim.
Sayın Başkanım, burada yakın.
Şurada sana gelelim öyle.
Evet. Başkanım nerede başkanım?
Arif Başkan hadi.
Biraz açalım.
Daha güzel olacak da.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım. Bir daha alalım abi.
Hadi bir daha. Başkanım. Başkanım bir daha.
Evet. Buyurun.
Abi başkanım bir daha. Ben yandan başkanım bir daha atlatalım. Ben alamadım.
Sen al, ben alamadım başkanım.
Biraz şöyle çekelim.
Evet, şurayı açalım. Şurayı açalım. Bilir miyiz şöyle?
Tamam, pardon. İyice açalım. Geçeyim ben şöyle.
Evet, devam edelim.
Hadi Selim abi atla bakayım.
Paçalar konuşmadı. Mustafa Başkan.
Alev aldı. Alev aldı.
Başkanım
Hoppa. Yanana kadar
biz de atlamış olalım. Ama biraz açılalım şöyle biraz. Sağa doğru biraz açılabilir miyiz? Biraz açılabilir miyiz? Bir dakika. Cem Bey. Ya. Abi girmeyin abi, girmeyin. Cem Bey. Başkanım yanmayın.
Cem abi.
Evet, devam, oradan devam. Gülşah haydi. Gülşah.
Aman aman.
Dur, o dengesiz geliyor.
Onları biraz yatırsalar. Tamam.
Onları
biraz yatırsalar.
Daha ne olacak ya sen
Oğlum bir tane daha. Harun Başkan bir tane daha.
Tamam, diğerleri.
Yatır yatır yatır.
Bence daha yüksek.
Daha yükselir o.
Ama yüksek olacak ki.
Yaptık.
Tamam, sen çek, çekmeye devam et.
Pardon, şöyle pardon.
3 sefer atlamayanın dileği kabul olmuyormuş. Hadi size. Bence sen
Evet, muhtarlar. Evet, dernek başkanları. Buyurun. Tamam mı?
Betül atlayacak mı Betül?
Koş koş. Evet, evet, ondan sürülmüş ayağıma güzelim ya.
Başkanım.
Salih. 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 İkisini mi atlayacak Musa?
Bundan da, bundan da.
Haydi başkan gel.
Hadi.
Evet, bravo. Evet, dernek başkanları, Lütfü Başkan.
Adamları düşüreceğim hepsini.
Nerede dernek başkanları?
Lütfü Bey.
Hadi bundan da.
Evet. Yüksel Bey.
Çetin, Çetin, atla bakayım.
Oo.
Gel.
Bravo.
He?
Bravo Selim abi. Tamam abi.
Yandan geçti.
Bravo. Gel abi. Gel abi.
Var mı? Diğer başkanlar atladı mı?
Lütfü Bey. Hadi hadi.
Hadi daha. Hadi başkan.
Hadi gel gel gel.
Birazdan hiç atlamam hocam.
Eyvah.
Var mı başka?
Abla tutuşursun, yapma.
Başkan sen bir sefer de atlarsın. Ben o şey.
Yok artık. Kardeş biraz ateş yükseldi.
Bravo.
Aman dikkat.
Aman abla. Bravo.
Evet tamam mı? Dernek başkanları atladı mı?
Atladı.
Cem abi.
Başkanım.
Beni üç kere atlattın, ben atlamıyorum.
Başkanım ay yeter.
Ahmet. Tamam.
Hadi görüşürüz. Abi kaçar. Abi ne var ya? İyi ya. Hadi. Ondan ya. Evet.
Ben bunun için geldim buraya. He. Bitti mi?
Yanıyor, yanıyor.
Şeyde gülümse kafede çektiğiniz video resimler nerede bize? Nerede çıktı onlar? Kafede çektik ya. 90 yaşında.
Ben size göstereceğim.